Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şahane bir tarifim var. Hiç oklava, merdane vesaire kullanmadan çok güzel açmalar yapacaksınız. Üstelik çok pratik ve öyle çok uzun uzadıya uğraşmayacaksınız. Çok saatlerinizi almayacak. Muhakkak bu yöntemle açma yapmayı deneyin. Tel tel ayrılan açma nasıl yapılır? Hadi bakalım. Benim bu kupam 200 mililitrelik arkadaşlar. Gerçi bir parmak az koydum. Bir kupa sıcak su, kaynar su var içinde. Onu ekliyorum. Yani 200 mililitrelik bir su bardağı da olur. O kadar önemli değil. Niye sıcak su ekledim? Çünkü sütüm soğuk. Birbirini dengelesin diye sütü dolaptan çıkardım. Yine aynı miktarda da, yani bir su bardağı gibi düşünün siz yine. Bunu da aynı ölçüde koydum. Süt. Bu da soğuk. Dolayısıyla ikisi birbirine çok güzel dengeliyor. Yarım su bardağı, yani kupanın yarısı kadar ya da bir çay bardağı kadar da düşünebilirsiniz. Sıvı yağ, ayçiçek yağı var. Onu ekliyorum. 2 tane yumurtam var. Bunların aklarını bunun içine, sarılarını üstü için ayıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi sarısıyla akını ayırdım. Akını bunun içine atıyorum. Şimdi bir dolu tatlı kaşığı şöyle tuz atıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı da şeker. Şu bir, şu da 2. Peşine de bir paket yaş mayam var. Bunu şöyle içine ufalıyorum. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi bir parti de şöyle kendi kendine bu karıştırsın. Şimdi açıyorum. 200 mililitrelik şöyle su bardağımla un eklemeye başlayacağım. Şimdi beraber ekleye ekleye ne kadar eklediğimi göreceğiz. Şöyle bir, şöyle 2, şu da 3. Şimdi çalıştırmaya başlıyorum. Şu 4. Bundan sonrasını yarım yarım ekleyeceğim. Çünkü bir anda böyle katı hale gelmesini istemiyorum. Bayağı bildiğiniz cıvık, ele yapışan bir hamur elde etmemiz lazım. Bu tarz şeylerde ne kadar cıvık yaparsanız o kadar güzel mayalanır ve kabarır. Şu yarımla 4,5 olmuş oluyor. Bir yarım daha ekliyorum, 5 su bardağı olmuş oluyor. Bir yarım daha ekliyorum, 5,5 su bardağı olmuş oluyor. Acayip yaklaştık. Bir yarım daha ekliyorum. Büyük ihtimal başka da eklemem ve 6'ya tamamlamış oluyorum.
Şöyle bir bakıyorum. Evet, cıvık ama istediğim şey bu arkadaşlar. Yani elime hafif yapışan cıvık bir hamur. Belki böyle bir iki yemek kaşığı daha falan ekleyebiliriz. Hani hafif toplasın diye. Şöyle tepeleme önce bir yemek kaşığı ekleyeyim. Hani çok dikkatli olun bu noktada. Bir anda katı yaparsanız çok sıkıntı çünkü. Bir tepeleme daha ekleyeyim. Şöyle. Şöyle açıyorum. Çok güzel bir hamur bak. Elime bak. Yapışmıyor ama cıvık. Yani hafif yapışıyor ama cıvık, yani gayet güzel bir hamur. Bu benim için yeterli arkadaşlar. Şöyle içine bir düşsün. Ben bunu şöyle kapaklı bir kabım var. Onu alacağım arkadaşlar. Bunu da mayalandıracağım. Streç filmdense böyle mayalandığı zaman daha güzel mayalanıyor. Şimdi ben bunu buna aktarıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bunun kapağını kapatacağım. Bunun içinde yaklaşık 1-1,5 saat, yani bakarsınız kontrol edersiniz, iyice böyle kabarana kadar mayalanacak. Evet arkadaşlar, tam 1,5 saat mayalanmaya bıraktım. Aslında bir saatte işinizi görür de benim hazır vaktim vardı, bıraktım yani. Şu anda vaziyeti şu şekilde, gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi şunu da göstereyim. Burada 125 gram oda sıcaklığında bayağı bir erimiş tereyağım var. Sürülebilir kıvamda böyle olması lazım. Buraya da birazcık ayçiçek yağı koydum. İlk önce bununla şöyle tezgahınızı, ben de bu hamur açma atımı şöyle güzelce bir yağlayacağım. İki elimi de yağlıyorum. Şurada göstereyim en iyisi. Yağladığım elimle şöyle biraz daha iyi yağlayayım. Yağladığınız elinizle havasını şöyle söndürüyorsunuz. Bu saatten sonra un kullanmak vesaire yok. Şöyle tezgahıma alıyorum. İyice aldıktan sonra yine elimi iyice yağlıyorum. Şöyle. Ondan sonra gayet basit bir şekilde açmaya başlıyorsunuz elinizde. Ben şunu boyutunca açacağım. Şöyle şöyle. Hatta bir de tersini çevireyim. Çok çok da kolay açılsın.
Şöyle açabildiğinizce elinizle açtınız. Ondan sonra bir güzel bunun her yerine gelecek şekilde şu tereyağları bir güzel sürüyorsunuz. Hepsini değil tabii ki. Şöyle güzelce tereyağı sürdüm. Ondan sonra şu kısmı şöyle ortaya katlıyorum. Şu kısmı da onun üstüne katlıyorum. Ve elimle yine güzelce açmaya devam ediyorum. Sonrasında arkadaşlar şöyle yarısına yine tereyağı sürüyorum. Bütün tereyağı da kullanmadım bu arada. Hani olabildiğince sürdüm ama hepsini de kullandığım söylenemez. Göstereceğim size ne kadar kullandığımı. Evet, şu yarısına sürdüm. Şimdi şu tarafı şöyle bunun üstüne doğru kapatıyorum. Şu kadar tereyağı kullanmadım arkadaşlar. Şu kısmını kullandım. Yarısını kullandım yani. Yani 150 gram falandıysa 75-80 gram falan anca kullanmışımdır. Hadi taş çatlasın 100 gram tereyağı anca kullandım. Şu şekilde açtım. Şimdi arkadaşlar bir tane rulet yardımıyla şöyle 2-3 parmak büyüklüğünde gibi bunları kesiyorum şöyle şöyle. Kaç tane çıkarsa 9 tane çıktı. Şimdi şöyle nasıl yaptığımı göstereyim size. Şöyle yap. Uzatıyorum. Şöyle elimde şu hareketle ama. Ondan sonra şöyle önce bir ikiye katlıyorum. Şu katlara asla zarar vermiyorsunuz. Yine şöyle hafif uzatıyorum. Zaten uzatıyorum dediğim şöyle hafif çekseniz yetiyor. Ondan sonra kendi içinde şöyle biraz döndürmeniz gerekiyor. Şöyle şu şekil döndürdünüz. Ondan sonra şöyle gelin. Ucunu da şu şekilde birleştirin. Şöyle katlara zarar vermeden bunu yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye koyun.
Şöyle oldu da bitti. Bunu da böyle tepsiye yerleştiriyorum. Hepsine aynı işlemleri yapıyorum. Yalnız bir tepsiye 5 tane, bir tepsiye 4 tane koyacağım. 2 tepsi yapacağım. 15 dakikada tepsi mayası yapacağız. Bu arkadaşlar şöyle bir şişecekler. Ondan sonra üstlerine yumurta sarılarını süreceğiz ve fırınlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi aralıklı şekilde 5 tane yerleştirdim. Şimdi bunu tepsi mayasına 15 dakika bırakacağım. Üzerine temiz bir bez örtüyorsunuz. Şöyle ikinci tepsim de hazır. Bunu da tepsi mayasına bırakıyorum. 15 dakika yeterli arkadaşlar mayalanma süresi. Evet, şimdi gelelim 15 dakika tepsi mayası yaptırdım. Yumurta sarılarını üstüne sürelim. Şöyle göstermek amaçlı şuraya bir koyayım. Şu iki tane yumurta sarımın aklarını içine kullanmıştık biliyorsunuz. Üstüne şöyle bir çay kaşığı kadar da pekmez ekliyorum. Şöyle karıştıracağım bunu da. Rengini daha güzel yapıyor. Ve zarar vermeden şöyle nazik hareketlerle sürüyorum. Peşine biraz da ben mavi haşhaş serpeceğim açıkçası, çok yakıştırıyorum. Şöyle biraz üstlerine şu şekilde mavi haşhaş serpiyorum. Siz isterseniz çörek otu olur. Ondan sonra susam olur. İsterseniz hiçbir şey serpmeyebilirsiniz. Ve bu arkadaşı 180 derecede önceden ısıttığım alt üst ayardaki fırının en alt gözünün bir üstünde yerleştireceğim. Fırında başka bir tepsi vesaire olmasın arkadaşlar. Sadece bu olsun. Şimdi bu gidiyor. Yaklaşık işte kaç dakikada pişerse 15-20 dakika vesaire sürecektir. Çok uzun sürmeyecektir. Şimdi bunu fırına yolluyorum. Şöyle yerinde göstereyim size şu şekilde. Evet, ilk partim pişti arkadaşlar. Şu da ikinci partiyi. Bunlara haşhaş serpmediğim, bunları da atıyorum. Şöyle çıkar çıkmaz sıcağıyla tereyağı sürüyorsunuz arkadaşlar. Pastanelerde de böyle yapıyorlar. Bu arada piştiğinde şöyle altını gösterebilirsem altı güzelce pişecek. Oradan anlayacaksınız. Şimdi birazcık soğusun, size şöyle açıp dokusunu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu an size şöyle yakın çekim göstereyim. Muhteşem oldular. Tel tel zaten üzerinden de gözüküyor. Daha hala biraz sıcak ama bir tanesini sizin için şöyle İç dokusunu göstermek istiyorum size. Yani şu katları görüyor musunuz? Bak bak bak. O kadar güzel ki. Bakar mısınız? Muhteşem. Muhakkak deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Eğer tariflerimi denerseniz mutlaka fotoğraflayın. Onları da Gözde'nin Tenceresi Instagram adresinden bana ulaştırın. Ve onları da sizden gelenler olarak yayınlıyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Bir tadına bakalım yahu. Of, çok başarılı. Evet, bu da ikinci parti arkadaşlar. Bunlar da fırından çıktı. Bu şekildeler. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.